Yurda yasa dışı yollardan giren göçmenlere ve göçmen kaçakçılığı yapan organizatörlere Van polisi göz açtırmıyor. Ekipler dün Muradiye'de e, operasyon düzenlemişti. O operasyonda beş organizatör gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan organizatörler bugün tutuklandı.
Van'ın Muradiye ilçesinde göçmen kaçakçılığı yapan beş kişi tutuklandı. Muradiye İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Adaklı Mahallesi'nde devriye yaptıkları sırada üç minibüsü durdurmak istedi. Yapılan devriye faaliyeti sırasında durdurulmak istenen üç minibüs takip sonucu araçlar yakalanmıştı. Jandarma ekipleri tarafından yapılan kontrollerde yüz yirmi beş düzensiz göçmen yakalanırken olay ile ilgisi olduğu belirlenen beş şüpheli ise gözaltına alınmıştı. Şüpheliler jandarmadaki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi. Muradiye Sulh Ceza Hakimliğine sevk edilen şüpheliler tutuklanarak Erciş A tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi.